Hükümetin bence düşüncesi seçim öncesine kadar biraz direnelim, enflasyonu düşürelim, biraz daha kaynak yaratalım. Mesela biz diyoruz ya, e, hükümetin tasarruf yapması lazım diyoruz değil mi? Mesela hükümetin lüks arabalar, lüks şatafatlı hayat, e, işte bunlar gözümüzün önünde, işte millet daha ekonomik olarak sıkıntı içindeyken, daha kötü durumdayken ama bunu yaşananlar sonrasında herkes ne diyor? Tasarruf yapsın. Kamuda tasarruf, kamuda tasarruf. Kamuda tasarruf hükümet de şöyle yapıyor bence. İşte kamuda tasarruf. Kamuda en çok ödeme nedir? Emekli aylıkları. Emekli aylıkları düşük, aylık biraz daha düşük verirse kamuda tasarruf yaparız diyorlar. Vergi gelirlerini arttıralım, kamuda tasarruf yapalım, biraz para biriktirelim, para basmayalım, enflasyona sebep olmasın. Zaten alışveriş olmazsa enflasyon kendiliğinden fiyatlar bir miktar geriye doğru çekilir diyorlar. Bunun sonucunda da bir miktar para birikir. Devamında en sonunda seçime giderken de bir güzellik yaparız, iyileştirme yaparız, oy alırız.
Evet. Aynen öyle. Seçimden hemen öncesinde bir düzeltme yapılacak. Şimdi e, külliyeden emekliye beklenmeyen açıklama dedik. E, yeri gelmişken, sözü açılmışken hemen e, bu açıklamanın detaylarını paylaşayım Özgür Bey. E, haberin detaylarını paylaşayım arkadaşlarımızla. İzlemeyenler, bilmeyenler şu ana kadar varsa e, izlesinler, bilsinler.
Bu arada bu arada haberdeki ha, bu ses sorunu bizden kaynaklı değil.
Şimdi
Bunu şimdiden belirtelim. Söylediklerini biraz anlamaya çalışacağız ama nerede olduğunu, nerede söylediğini söylemek adına biz içerik olarak hazırladık. Detayını da Şebnem zaten okuyacak şimdi.
ben zaten buradan hemen haberi paylaşayım. Oradaki e, gürültüyü de arkadaşlarımıza boşuna şey yapmayalım. Cevdet Yılmaz diyor ki, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, emekli ikramiyesi zammının Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısında gündeme gelmeyeceğini söyledi. Ee, biraz önce işte söylediğim gibi artık AK Partililer her yerde emekli sorularıyla karşılaşıyorlar. Hem sokakta vatandaşların hem de e, gazetecilerden emekli sorularıyla karşılaşıyorlar. Cevdet Yılmaz'a da emekli ikramiyeleri soruldu. E, ama Ekonomi e, Koordinasyon Kurulu toplantısında emekli ikramiyesi konusunun gelmeyeceğini ifade etti. Gündeme gelmeyecek dedi. Bu toplantı bölgesel kalkınma konulu bir toplantı dedi de Cevdet Yılmaz. E, grup toplantısı öncesi e, gazetecilere konuştu e, ve Cevdet Yılmaz, Ekonomi Koordinasyon Kurulu bu durumun platformu değil, genel ekonomi politikalarının konusudur. Bu toplantı bölgesel kalkınma konulu toplantı ifadelerini kullandı Cevdet Yılmaz. Yani aslına bakarsanız AK Parti'den her gelen açıklama hep böyle emekliye bir şey yok açıklaması. Çünkü biz daha öncesinde, ben yanlış mı hatırlıyorum, Bülent Bey de hatırlayacaktır belki ama siz de Özgür Bey, Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısında Cevdet Yılmaz'ın emekliyi konuştuğunu ben hatırlıyorum mesela daha önceki toplantılardan birinde. Emeklinin gündeme geldiğini biliyorum ama onunla ilgili
Bence geçen E, bu sorular daha çok sorulacak. Emekliler, asgari ücret, asgari ücrete bir ara zam yapılacak mı? İşte emeklilere enflasyon farkı dışında ayrıca bir güncelleme yapılacak mı? Bayram ikramiyelerinde bir değişiklik olacak mı? Bu sorular çok sorulacak. Ama bence hükümet yetkilileri bayram ikramiyesinde işte, e, çok yüksek bir oranla artış yapmayacaklar. Mart ayının başında göreceğiz zaten. E, bayram ikramiyesiyle ilgili de söylerim ne olup ne biteceğini az çok. Sonrasında altı aylık enflasyon açıklanacak. yüzde on üç, yüzde on beş arası bir enflasyon çıkacak. Enflasyon farkı olarak verecekler. Asgari ücrete büyük ihtimalle ara zam yapmadan devam edelim diyecekler. E, birkaç ay daha sabredin, yıl sonu çok daha iyi olacak diyecekler.
Evet, sürekli tekrarladıkları gibi bu, e, önümüzdeki yıl bu yıldan daha iyi olacak deyip ama da
Yani hükümetin amacı şu anda kendisini iki bin yirmi altı yılına şöyle bir atayım diyor. iki bin yirmi altı yılında da yüzde otuzlar civarında bir enflasyonla atabilirsem diyor. E, iki bin yirmi altı yılının sonunda da enflasyonlar yüzde yirmi, belki yüzde yirminin altında bir enflasyon açıklayarak, e, seçime götürebilir. Bakın tek haneli rakamlara da yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Her şey iyi gidiyor. Aman bu kadar, biz bu kadar uğraştık ettik, enflasyonu düşürdük. Sonrasında tekrar bir seçimle tekrar her şey kötü olabilir. Her şey iyi olurken, iyiye giderken, bu yüksek enflasyonu düşürmüşken, e, sakın hata yapmayın, tekrar bize oy verin. Biz zaten bakın bir sistem kurduk, e, enflasyon düşüyor. Seçimden sonra zaten bir iki yıl için çok daha iyi olacağız deyip böyle oy isteyecekler. Ama seçime de giderken bir miktarda büyük ihtimalle, e, bir düzenleme de yaparak giderler diye de düşünüyorum.
Evet, bu arada e, bizi izleyen arkadaşlarımızın bu konudaki yorumlarını da merak ediyorum. Özgür Bey'in bu anlattıkları karşısında bir seçim sürecine girildiğinde işte her şey iyiye gidiyor ya da işte şey bize oy verin noktasında e, ne yapacak? İnsanlar neler düşünüyorlar? Emekliler neler düşünüyorlar? Hakikaten çok merak ediyorum. O yüzden lütfen yorum kısmında e, düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Takip ediyor olacağız. Ama Özgür Bey artık son dönemlerde de o kadar rahat söylemeye başladılar ki emekliye bir şey yok kısmını hani verirsek işte enflasyon yükselir, emekli gündemimizde yok. Çok rahat söylemeye başladı AK Parti. O bir seçim, şu anda seçim düşünmediklerinden mi kaynaklanıyor acaba?
Tabii şu anda seçim düşünmüyorlar. Amaçları enflasyonu düşürmek. Enflasyonu düşürmek için çaba harcarken esnafı, işverenleri korkutup tehdit ediyorlar. Şu anda karamsar bir hava var esnaf ve işverenlerin üzerinde. İnceleyeceğiz, denetleyeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle vergi alacağız, böyle alacağız deyip karamsarlık yaratıyorlar. Ben bunu geçen programda da söyledim. E, bu sefer iş yeri açmak isteyen kişiler e, iş yeri açarken iki kere değil beş kere düşünüyorlar başımıza ne gelecek diye. Şimdi sadece emekliler değil, çalışanlar için de bakın Fiat Egea, Egea marka bir arabayı asgari ücretle kaç günde çalışarak ülke vatandaşları alabilir? Mesela Ee, Türkiye'de Fiat Egea marka arabayı almak için asgari ücretli yemeden içmeden bin altı yüz on altı gün çalışmalı.
Oh.
bin altı yüz on altı gün dediğimizde yaklaşık olarak dört yıl beş ay yirmi altı gün yemeden içmeden çalışır ve döviz sabit kalırsa dört yıl beş ay yirmi altı gün sonra asgari ücretle hiç o paraya dokunmazsa biriktirdiği parayla bir Fiat Egea alabiliyor. İtalya'daki bir kişi iki yüz on altı günde alıyor. iki yüz on altı günlük tutarıyla, yani yedi ay altı gün çalışırsa bir Fiat Egea alabiliyor.
A!
Almanya'da yüz doksan altı gün asgari ücretle çalışan birisi yüz doksan altı günde bir Fiat Egea alabiliyor. Fransa'da yüz doksan iki gün çalışan birisi bir Fiat Egea alabiliyor. Belçika'da yüz seksen dört gün çalışan birisi bir Fiat Egea alabiliyor. Lüksemburg'da yüz otuz dokuz gün çalışan bir Fiat Egea alabiliyor. Ama bakın Türkiye'ye bakın. Çalışırken bir şeyi almak, bir araba almak, bir ev almak. Şimdi bu evlerle ilgili de biliyorsunuz Emlak Konut e, bir kampanya başlattı. Dar gelirli aileler için kampanya başlattı. sıfır nokta doksan dokuz faizle bir artı bir evler verilecek. Kredi verecekler. Geri ödemesiyle beraber toplamda bir artı bir yedi milyonla on milyon liraya geliyor. bir artı bir emlak konut e, yoksul ailelere imkan sağlıyor.
Değil mi?
bir artı bir evler yedi milyonla on milyona geliyor. iki artı birler on milyon on beş milyon.
Bayağı imkânmış.
üç artı birler faiziyle beraber on sekiz milyonla yirmi beş milyon liraya denk geliyor. Bakın bunu özel sektörde şu inşaat firması demiyorum. Emlak konut dar gelirli ailelere olanak sundu diye bugün yer alan haberler basında. sıfır nokta doksan dokuz kredi veriyoruz. Fiyatlarda, ev fiyatları da şu rakamlardan. Geri ödemeleri altmış bin lira, seksen bin lira, yüz bin lira, yüz yirmi bin lira. Ya biz şu anda diyoruz ki asgari ücret yirmi iki bin lira, ortalama ücretler otuz bin lira, emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira, ortalama emekli aylığı olmuş on altı on yedi bin lira. Bu durumda dar gelirlere emlak konuttan işte sıfır nokta doksan dokuzda kredili ev. bir artı birin maliyeti yedi on milyon arası olmuş. Yani bundan sonraki kişiler evi yoksa, gelecek hayalleri varsa, evlenecek, çoluk çocuk sahibi olmayı düşünüyorsa nasıl yapacak? Bunlar çok mümkün değil. Türkiye'de bakın kar oranları artıyor bir de. Şirketlerin kar oranları enflasyonla beraber daha yüksek oranda kar oranları artarken yıllar itibariyle ücretler düşüyor. Karlar artıyor, ücretler düşüyor. Çalışanlar emekten istedikleri payı alamıyorlar maalesef. Yani böyle bir karmaşık bir durumla karşı karşıya kaldı ülkede çalışan sabit ücretliler ve emekliler. Yani bunun sonu bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra nereye doğru gidiyor?
Evet.
Yani hiç iyi bir yere doğru gitmiyor. Ama ben şunu da çok merak ediyorum Özgür Bey. Şimdi mesela, eee, bugün gerçekten de emeklilerle ilgili, eee, iyi niyetli ve, eee, gerçek anlamda bir, eee, çalışma yapmak isteyen bir hükümet, bir iktidar olsa, şu an itibariyle emekliler, eee, nasıl ve ne zaman yeniden kendi ayakları üzerinde durabilecek bir hale gelebilir? Ya bu ne kadar sürer mesela?
Yani emeklilere bir intibak yasası yapılır ve enflasyon gerçek anlamda düşük olursa şayet intibakla beraber emekliler bir nebze rahat nefes alırlar. Yani süreç içerisinde de gerçek açıklanan enflasyon gerçekten düşük bir enflasyon olsa o aynı enflasyonda da yani enflasyon enflasyon dediğimiz nedir? Enflasyon mandalinanın fiyatı, portakalın fiyatı, ayakkabının fiyatı, pantolonun fiyatı, kalemin fiyatı, silginin fiyatı yani yüzde kaç oranında artmış ortalama?
Hı hı.
Fiyatlar genel düzeyi artışı enflasyon. İşte bu oranlarda sizin aylığınızı bir güncelleyip aynı oranlarda da enflasyon oranlarda da sizin aylığınızı arttırırlarsa e, enflasyondan etkilenmezsiniz ki.
Evet.
Yani bu kadar yoksulluk olmaz ülkede.
Doğru. O zaman da, eee, bu bu şey çok uzun vadede değil, kısa vadede de toparlanabilir emeklilerin durumu aslında istenilse diye anlıyorum.
Evet, tabii ki toplum. Şimdi Türkiye büyük bir kriz atlattıktan sonra AK Parti hükümeti geldi. AK Parti hükümeti geldikten sonra iki bin ikiden sonra iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz yıllarında mesela Amerika'da iki bin sekizde mortgage krizleri yaşanırken Türkiye daha iyi durumdaydı.
Evet, hatırlıyorum o dönemi.
Şimdi Türkiye'nin şu anda yani bu işlerin üstesinden gelemeyecek bir ülke değil Türkiye. Ama tabii, tabii siyasi tercih, siyasilerin düşünceleri, neler düşünüyorlar, neler planlıyorlar. E, bunları bilmek çok da mümkün değil. Ama şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ben gelir gider dengesini size söylüyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirlerine bakıyorum, giderlerine bakıyorum. Bu yıldan itibaren gelirleri daha fazla oranda artacak, giderleri daha az oranda artacak. E, gelirleri daha yüksek oranda, e, gelirleri daha yüksek oranda e, artan bir sosyal güvenlik sisteminde e, bakıldığı zaman e, kasada para var.
Yani.
Daha da fazla olacak.